Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ay artık üzüntülü haber vermekten bıktım. Vallahi bıktım. Daha burama geldi. Bak gene su gitmiş ha, görüyorsunuz. Su yok şu an. Şu suyun haline bak. Gene kesmişler. Büyük bir şey başarmışlar gene arkadaşlar. Keşke şu muhtar bey bir gelse de şuraya. Bir halkı dinlese. Çekeceğimiz var şu adamdan. Bıktım artık ya. Bak gene gitmiş su, görüyorsunuz. Bebişlerimiz yatıyor burada maşallah. Kocaman oldular. Heh, şöyle bir fotoğraf alalım bunlardan. Bunları buraya aldım arkadaşlar. Sebep. Sebep ne? Sebep. Niye bunlar burada? Bakın 7 tane Amerikan yavrumuz duruyor. Amenna. Aa, yaban yavrum gelmiş. Arkadaşlar. Vallahi diyecektim. Oha. Hayvan gelmiş. Oğlum ne kadar çok sevindim. Ya var ya arkadaşlar, bunun bir tanesi bu sabah öldü. Gülüm gel buraya gel. Gel gel, o seni yer o seni. Allah. Ay derin yere girdim. Arkadaşlar bu yaban yavrular biliyorsunuz 4 tane çıktı. Bir tanesi felçli çıktı. Bir tanesi sabah vefat etti. Hakkı rahmetine kavuştu. Bilmiyorum niye ölüyorlar artık. Gerçekten de yetti yani. 2 tane kaldılardı, tamam mı bunlar? Eve gittim geldim bir baktım yok biri. Aha dedim. Aha dedim. Nereye gitti lan o? Gene bu da halsiz halsiz duruyor ama. Gülüm ne işin var senin orada? Ben seni arıyorum her tarafta. Vallahi kayboldu diye o kadar üzüldüm ki arkadaşlar artık. Yani ağlayacaktım. O dereceye geldim yani. Yeter artık dedim yani. Ne bu, her gün her gün hayvan gidiyor maşallah. Al orada o da betanın derdinde. O şunun derdinde, o bunun derdinde. Ya bıktım vallahi bıktım ben. Al. Şeytan diyor al bıçağı kes şu asili koy şu kenara. Ya bir ördek bu kadar şeref yoksun olabilir mi ya? Ne istiyorsun sen o hayvandan? Alfa senin beta bademe yapınca nasıl gıcığına gidiyor, alfayı kovalıyorsun köşe köşe. Sen niye yapıyorsun? Kendine yapılmasını istemediğin şeyi niye herkese yapıyorsun arkadaşım? Ya o yavruyu oradan çıkartmam lazım benim. Vallahi bak bugünkü üzüntülü haberim oydu. Yavru kayboldu diyecektim. Şu an onu orada görmem o kadar sevindirdi ki beni. Bir tanesi sabah gelsem burada. Aa burada bak. Yani ölmüştü, attım ben. Aa burada, geç içeriye buraya, öl orada. Ya arkadaşlar sabah gelir gelmez bunu görmek nasıl bir duygu sizce? Bir ay bekle, 11 yumurtanın hepsi dolu san. Yani doluydu. Hepsinin çıkacağını san. Zannet.
Çıkan 4 tane. Bunun biri çıkar çıkmaz ölüyor. Biri böyle geberiyor şurada. Affedersiniz. Yani bıktım vallahi, gitti yani artık benden. Biri orada gidiyor. Allah'ına kavuşuyor. Kalıyor 2 tane. Bir saatliğine eve gidiyorsunuz. Oruç oruç bir dinlenmeye gidiyorsunuz tabi. Geliyorsunuz, bir tanesi yok. Bir tane var. Ne yapalım? Şunu getireyim şuraya ya. Şimdi o gider onu döver. Neredeydin lan sen sabah? Sabahtan beri kayıp. Ha ayrıca onu da söyleyeyim, sabahtan beri yok o. Daha yeni geliyor. Şu bücüreye bak. Bak bak bak. Hiç pişmiş kelleye. Şuna bak bak bak. Daha benden kaçıyor. Bak bak. Arsız arsız arsız. Ya vik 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 vik. Gel buraya gel. Şşt. Bak. Seni Fatma seni. Çekil oradan. Heh, heh. Şunun gidişi hele gidişe gel. Radranır sanki bana. Hele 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 nereye? Gülüm sakın. Ya ısırmaya gel anca. Al sabahtan beri kayıp. Baksaydın. Niye bakmadın? Arsız. Oy şükür. Bir arkadaşımız tavşanları görmek istiyordu. Sırf onun için bugün video çekeceğiz. Yunus da yok. Yunus'tan habersiz tavşanları açıyoruz. İnşallah biri kaçar. <laughs> Açalım bakalım ne olacak. Tavşanları merak ediyormuş arkadaşımız. Sanırım çok seviyor tavşanları. Arkadaşlar tavşanlar bayağı büyüdü. Facebook'tan takip edenler varsa eğer biliyordur. Şimdi açalım. Bir maşallah alırız şu küçük cardınlazlara. Bunlar sütten kesildi yavaştan. Gel gel gel. Elimi yalıyor arkadaşlar hemen. El yalama operasyonu yapıyor hemen. Sen bizden misin demeye çalışıyor. Bak bak bak. Bak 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 ayaklanmışlar bak. Hele hele hele. Hele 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 hele. Şuna hele şuna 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 gitti. Gülüm. Bunlar büyüdüler bak. Sırf senin için çekiyorum bak. Bak bu erkeğimiz. Bu tosun tosun. Koçumuz bu bizim. Allah'ına kurban senin be. Baban da mı tavşandı? Bak yavrusunu kokluyor. Ben de kokluyor ama beni ısırmak için kokluyor. Şunların tatlılığına. Dişimiz yeniden çiftleşti herhalde, bilmiyorum. Bunu ayıracağız arkadaşlar. Artık biraz geç kaldık. Bir abi uyarmıştı bizi. Batuhan abi sağ olsun. Bizi uyardı ama biraz geç kaldı uyarmakta. Biz bir hafta <laughs> önceden koymuştuk zaten. Artık bir dahaki doğumundan sonra ayıracağız. 2 ay yanına koymayacağız inşallah. Böyle bir karar aldık biz arkadaşımla. Tabi haklı Batuhan abi, dedi ki her ay bunun doğurması dedi dişiyi bayağı yıpratır dedi arkadaşlar. Aklınızda bulunsun tavşan besleyenler olursa.
Bunları Yunus'a da atıyorum arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi üşütmesin hayvanlar. Hava bayağı soğuk gerçekten de burada. Çekil kızım. Şey oğlum. Yavaş. Bugün arkadaşlar şu telli bölge hakkında bilgi vereceğim size. Yapmak istediklerimi söyleyeceğim. Yapacaklarımı demiyorum. Yapmak istediklerimi diyorum. Bakmayın arkadaşlar, bir telefon görüşmesi. Kusura bakmayın lütfen. Bunlar burada kalacaklar. Bundan sonra bunların yeri burası. Bunlar sıpa kadar olana kadarlar. Affedersiniz. Ya büyüsünler, şöyle şunlar kadar olsunlar neredeyse. Ondan sonra salacağım. Ya hem o dişi vuruyor. Yavrular şu küçücük şunlar var ya, şunlar bile benimkileri vuruyor. Şu yabanları özellikle de. Bak bak acıkmış, bak bak. Şero şero. Acıkmış. Tamam, yem vereceğim şimdi size birazdan. Bak bak serçeler yaptığına bak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Serçelerin yaptığına bak abi ya. Burayı bayağı süpürdüm. Böyle birazcık kolonya döktüm. Angıt hani burada ölmüştü ya ikisi de. Dezenfektan olsun diye yavrularıma. Şurayı daha değiştirmedim. Şimdi birazdan bakacağım videodan sonra. Saman varsa hemen altını değiştireceğim buranın da. Şimdi Batuhan abi sana sesleniyorum buradan. Yapmak istediğimi söylüyorum sana. Şöyle yapacağız biz. Aklım ben yani. Şu teli buradan böyle çekeceğim. Tamam mı? Bu tel şu arkadan dolaşacak. Şuradan şöyle göstereyim sana. Şu arkadan, şu ağacın arka tarafından, şunun arka tarafından dolaşacak. Şurada şu civcivin olduğu yer şu ikisinin arasında kapı olacak. Tamam mı? Buradan bu şekil bak, burası böyle. Yani alanı belli ediyorum sadece sana. Şu gördüğün alan full ördek yeri olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şu çilekler de dahil, burası full ördek yeri olacak. Burayı şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şu telden çekeceğim ya. Bu telden çektikten sonra inşaat filesi. Zaten 2 metrelik inşaat fileleri var. Ben bunu çift taraflı katlasam. Mesela teli çekmeden önce telin bir bu tarafından bir de o tarafından atsam bunu, tamam mı? Çift taraflı bence daha sağlam olur. En azından esnemez fazla böyle. Böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Tabii bunun gibi küçük küçük şeyler çakmayacağım. Böyle ağaç bayağı sağlam şeyler kullanacağım burası için. Özel bir şeyler olacak. Ne yapabilirim başka arkadaşlar? Bu kazıkları birazcık uzun tutacağım. Şöyle bir şey yani 2 metre, 2,5 metre falan olacak muhtemelen. Ben de içine rahat geçebileyim diye. Tüm yuvalıkların hepsini şu aşağı tarafa veya yukarı tarafa dizayn edeceğim. Yuvalıklar hep orada kalacaklar hepsi. Böyle güzel bir dizayn yapacağım. Burada ördeklerin hangisi kalacak? Yaban ve Amerikanlar. Karışık kalacak. Bu kümeslerimizde inşallah gelirse angıt ve tabi oranı da yapma sebebim o zaten. Angıt ve sunalar gelirse birinde angıt, birinde suna besleyeceğim. Orada sürpriz o. Onu söylemeyeceğim. O belli hatta da söylemeyeceğim. Siz tahmin edin. Belki tahmin edenler olur. Güzel bir ördek türü. Her zaman istediğim bir ördek türü. Çamurcun değil. Onu söyleyeyim hemen. Zaten bir başka bir şey kalmıyor.
Üzüntülü haber diye başladık. Maşallah vallahi çok sevindim. Vallahi kimin şansını artık bilmiyorum ama o yavruyu bulmam benim için çok iyi oldu. Ya sabahın erken saatlerinden beri kayıptı zaten. Ya bıraktım sabah saat 7'de mesela. Bir saat sonra geliyorum. O orada ölmüş ve biri kayıp. Düşünün, çok kötü bir his. Vallahi Asil'i kesin satacağım. Badem gurga yatarsa da alfa ile eşleştireceğim. Asil kesin gidecek. İsteyen olursa Hatay içinden eğer. Çünkü dışarı fazla gönderemiyorum gerçekten de. Yani gönderme imkanım yok. Şu an tüye girdi Asil Bey. Şu an tüydeler kendileri. Şöyle çekeyim. Vallahi güzel oldu be. Güzel bir fotoğraf oldu. Şu ben şeyleri çekmedim. Şunları da çekeyim bir ondan. Her telden olan gülümü de çekeyim. Nasıl çekeyim? Şöyle. Her telde. Ama tavuk nereye gitti? Gel gel. Bak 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 bak. Her telden olan gülüm bu benim arkadaşlar. Altında Amerikan var, yaban var. Sonra tavuk var, Hint civcivimiz o maşallah. Ha bu var ya, bu çok muzur bu. Ha bu var ya. Yavrular yüzüyor böyle annesinden beraber. Annesinin üstüne çıkıyor böyle vapur niyetine geziyor etrafta. Şunun tipe bak. Hayriye ne yapıyor? Heh. Hint civcivimiz şöyle lacet desenli bir şeyler çıkacak herhalde. Öyle bir düşüncem var. Lacet deseni tek bir ırka ait değil biliyorsunuz. Neredeyse şu da bir lacet deseni sayılır. Çünkü desenler bakın şöyle. Çok sivri tabi. Lacet deseni böyle az daha kısa olur. Tamam mı? Kısa. Böyle ne diyeyim size? Kısa kalın. Ucu biraz sivri oluyor lacet deseninde. Genelde zaten lacet desenli şeyler Viyandoklar kullanılıyor herhalde. Viyandoklarda vardı lacet deseni. Gold lacet falan onlarda vardı. Zibrit'inki lacet deseni oluyor herhalde. O da Zibrit'te de aynı oluyor. Gönül ister burada süs tavukçuluğu. Nasıl olurdu? Valla buraya güzel şeyler yapacağım ya. Şu ağacı keseceklermiş. Gitti umutlarım, hayallerim diyebilirim. Yani çok saçma bir durum içerisindeyim valla. Şu an şuranın sahibi diyor ki ne ben burayı kestireceğim. Benim kümeslerime dokunmasından ne yaparsa yapsın be. Beta, sen ne zaman doğuracaksın? Kızım bak yavruların gitti gitti. 2 tane kaldı, 2 tane. Bana az daha yavru yap. Şöyle 5-6 tane daha çıkart ya. Olmaz mı? He? Gülüm. Gel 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 bir fotoğraf çekek gel.
Güzel bir fotoğraf alamadık neyse. Ay şu karıncalara bakın. Bak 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 şuna bak, büyük büyük. Bugünkü video sadece tavşanlar için. <laughs> Tavşanları gerçekten görmek istiyormuş arkadaşımız. İsmini unuttum vallahi, kusuruma bakma. Pakize miydi acaba ismi? Bayağı hayranım var. <laughs> Hayır, ünlü olmak kolay değil. Bayağı hayranım var. Onun için unutuyorum cidden isimlerinizi. Şöyle göstereyim. Aha, aha şuradan da göstereyim. Azıcık azıcık göstereyim. Yunus beni görmesin, hışımı çıkartır. Böyle böyle gördük ettik. Tavşan yavrularımız ya dördü erkek ya da dördü de dişi, onu da söyleyeyim. Bence dördü de erkek. Hertel'den akşam oraya gireceksin ha, seni gebertirim. Benim bu yavrular hiç rahat durmuyor. Benim bu yavrular maşallah. Gece koymuşum tamam mı bunları? 7 saydım ha, 7 saydım. Hepsini tam saydım koydum. Erkek de içeri geçti hatta, dedim ki ne? Yemeğimi yiyeyim gelim ondan sonra hemen kapatırım. Yemeği yedim kapattım. Geri gittim. Saat 9'da lavaboya çıktım arkadaşlar. Dedim oradan da bir ördeklere bakayım. Hele elimde de fener vardı. Dışarıda fener buldum. Dedim gelim hele bir bakayım. Şuraya geldim. Geri tam gidiyordum. Bir seslemeyi vik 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 ediyor, bir bağırış çek geldi. Dedim kesin annesi üstüne bastı. Hemen uçtum. La açtım baktım. Bir şey yok orada, ses yok. La bir eğildim ki ne şu sen kümesin altına gir orada bağır. İşte. Ha şu var ya bak. Ha şu büyük olana. En büyükleri bunu yapan. Oradan aşağı atlıyor hemen. Şunlara bak ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlardan satışım ne zaman olacak? Soran olmuştu birkaç kişi de. Ben büyüyünce satacağım. Erkek dişi tam belli olsun tamam mı? 6-7 aylıkken. <clears throat> O zaman daha iyi olur benim için. Çünkü kimisi erkek kimisi dişi bilmiyorum. Bak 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 onun üstüne kuruluyor arkadaşlar. Bak hiçbir dövme yetki şeyi yok. Gel gel. Heh. Gel bakayım gel Fiki. Gel. Gülüm. Gülüm be. Nasıl bir şeysin sen? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Batuhan abi umarım dediğimi anlamışsındır. Bu teli sadece böyle koymayacağım. Tabi biraz da yüksek olacak burası. Yuvalıkları güzelce dizayn edeceğim. Güzel bir şekilde hatta şuraya işte dediğim gibi yuvalıkları buraya alacağım böyle. Hepsini şuradan boydan boya. Güzel bir yer yapacağım. Gerçekten büyük bir alan olur. Belki de ördekler için daha iyi olur burası. Zaten çoğu üstten uçar. Eğer yer kalırsa. Yani buydu diyeceklerim, bu kadardı bugün. Çok sinirliydim. Üzüntülüydüm. Ta ki o yavruyu orada görene kadar.
Vallahi içim rahatladı şu an. Midem bulanıyordu oruç oruç. Şu an 24 saat oldu, hala uyumamış biçimdeyim. Aklım hep bunlarda. Gülüm ne bağırıyorsun? Ne oluyor be? Neyse arkadaşlar, bu kadarlık yeter bugünkü videomuza. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şunlara bir maşallah alırım tekrardan. Heh, şöyle. Tamamdır. Beta selam ver. Hadi güle güle de bakayım. Güle güle. Bir daha. Bir daha kafa salla. Şöyle yap bakayım. Bir daha yap. Beni ısıracak. İşi gücü beni ısırmak onun. Arkadaşlar geçen gün kuyruğunu yolmuşlar. <laughs> Bu dışarıda kalmış. Aa, şu benim erkek Amerikanlardan bir tanesi. Yolmuş bu cihazı, yazık. Çıkar inşallah geri kuyruğu ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız alttan. Lütfen. 95 abone olmuşuz. 495, 5 kişi kalmış. Ama bu gidişle çekiliş yapamayacağız herhalde. Beta yumurtaya yatmadı. Beta bizi hayal kırıklığına uğrattı. Ah Beta, al sana Beta. Al sana bombe. Hiç istifini de bozmuyor. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. <laughs> Asil geliyor şimdi.